Kadriye Hanım, sizce bir erkeğin kalitesini ne belirler?
Olmazsa olmaz ilk şartımız güç. Bütün dişiler güç arıyor erkekte. Doğada iki tane erkek aslan dövüşüyor. Kazanan dişiyle beraber olabiliyor. Biz de doğada yaşıyoruz yani. Arkasından ne geliyor? Bu gücü nasıl kullandığı? Yani sorumluluk duygusu. Sana karşı, ailesine karşı, topluma karşı sorumluluğu ne? Arkasından şefkat geliyor. İnsanlara sıcak duygularla mı yaklaşıyor yoksa sırf kendi için yaşayan bir bencil mi? Yani kısaca gücünü insanlar üzerinde nasıl kullanıyor? Arkadan sevmeyi bilmek geliyor. Sevmek bir öğreti işi. Sevmek öğretilmemiş erkekler var. O da çok tehlikeli. Önemli bir şey daha var ki çok gözden kaçıyor. Öfke kontrolü. Öfke kontrolü olmayan kadın da erkek de çok zorlaştırıyor hayatı. Şimdi sevebileceğini bir erkeğin nasıl anlarız, nasıl test ederiz? Sokakta gördüğü, yanına yanaşan bir köpeğe nasıl davranıyor? Tekme mi vuruyor, başını sevip hadi bakalım uzaklaş falan mı diyor. Ailesi nasıl davranıyor? Sert, acımasız mı yoksa sevgi dolu mu? Herkesin de biliyorsunuz sevebilmesi için öne çıkardığı kriter farklı oluyor genelde. Bu kriterler ne güzel ki hepsi olsun. Bir ikisinden fedakarlıklar yapılabilir. Öfke kontrolü hariç. Bunlar varsa bu erkek kalitelidir dedik, tamam. Bundan sonra elektriğiniz tutar tutmaz o <laughs> ayrı bir konu. Ama kaliteli erkek bu kriterlere sahip olan erkek. Hadi onu bulalım.